Merhaba arkadaşlar, Adnan Gündoğdu. Şimdi dört tane teknoloji şirketinin grafiğinden bahsedeceğim işte arkadaşlar. üç tanesi farklı, bir tanesi farklı. Beraber inceleyelim şimdi. Şimdi POET Technologies. Burada bir şey dikkatimi çekti. Onu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Günlük grafikte bakın burada M A C D yukarı yönlü, stokastik yukarı dönmüş ve burada fincan kulp formasyonu oluşmuş. Beklenti, yani pozitif beklenti şuradaki yaptığı düşüm kadar buradan yukarı yönlü hareket olur mu olmaz mı gelecek hafta bunları göreceğiz arkadaşlar. Şu anda göstergeler, indikatörler yukarı, yukarı, yukarı yönlü. Tabi Tomta Rally olur mu olmaz mı bunu da gelecek hafta göreceğiz. Tomta Rally başlarsa bu direnç noktası dokuz otuz üçü tekrar görür müyüz? Birlikte göreceğiz. Birinci hissemiz buydu. İkinci hissemiz Ondas Holding. Bu da aynı şekilde fincan kulp formasyonu var. M A C D yukarı doğru çevirmiş. Stokastik yukarı doğru çevirmiş. Buradaki düşüm kadar buradan bir yukarı yönlü hareket olur mu olmaz mı? Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Wikifinans olarak tips or out vermiyoruz. Kimseye bir hisse tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Sadece teknik grafik üzerinden beklenti var mı yok mu, ne yönde gidebilir? Borsada bir dakika sonrasını kimse bilemez arkadaşlar. Biliyorum diyen yalan söyler. Şu andaki grafik gidişatına göre beklenti pozitif. Üçüncü hissemiz Redwire. Bu da aynı şekilde fincan kulp formasyonu oluşmuş. Burada bakın M A C D yukarı, stokastik bu da yukarı. Buradaki düşüm kadar şu direnç noktasına gelir mi gelmez mi tekrar birlikte göreceğiz arkadaşlar. Son hissemiz Geçen hafta Amerikan Bankası'nın notunu açıklamasıyla çöp statüsünde değerlendirmişlerdi ve yüzde on beşe yakın düşüm yaşamıştı CoreWeave arkadaşlar. Bu hissede şöyle bir şey fark ettik. Bunu paylaşmak istedim. Stokastik yön yukarı, M A C D yukarı. Bakın burada ikili dip yapmış. Şu anda Cuma günü yüzde yirmi üç yükselmiş. Eğer bu W'yi yapacak olursa ve şuradaki ara direnç doksan bir doları geçerse arkadaşlar tekrar buralara gelir mi gelmez mi birlikte göreceğiz. Beklentimiz pozitif ama biz bilemiyoruz yarını. Borsayı kimse bilemiyor yarın ne olacağını. Hep birlikte izleyeceğiz. dört tane hisse paylaştım. üç tanesi fincan kulp, bir tanesi de ikili dip ve yukarı yönlü olup olmayacağını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenirseniz, yorum yaparsanız, paylaşırsanız insanlar öğrenmiş olur. Kimseye yorum yapın, beğeni yapın, paylaşın demiyoruz. Ee, önemli gördüğümüz içerikleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler dilerim.